Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Normalde yeni bir video değil arkadaşlar. Normalde ben ilk videomu çekiyorum. Şimdi hemen şuraya bir girelim. Tam böyle değil. Bu değil. Bu. Şimdi sizlere bir tuzak yapımı göstereceğim arkadaşlar. Bu böyle hiç internette gördüğünüz tuzaklar gibi değil. Bize lazım olan şeyler, hem de bize lazım olan şeyler lav, sonra TNT. Yani TNT lazım olmayabilir. Bir tane arkadaşınız pro ise lazım olmaz. Bir tane stone, sonra bir tane redstone, sonra sticky piston, sonra basınç plakası lazım bizlere arkadaşlar. Sonra şöyle bir 3'e 4'lük bir alan kazıyoruz. Şöyle. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle 3'e 4'lük bir alan kazdıktan sonra buralara lav, lav, lav ve şuraya da lav yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra şurayı iki tane şöyle deliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, sonra sticky pistonlarımızı alıp böyle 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 yerleştiriyoruz. Ve buraya stone bloğumuzu alıyoruz. Şöyle kapatıyoruz arkadaşınız görmesin diye. Şurada şöyle yapıyorum. Tam buralarda böyle bir duvar gibi yapın. Bu en çok böyle madendeki lan. Lan. Şöyle yapın. Sonra da buraları böyle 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 kaplayın. Hop hop hop. Böyle tam 3 blok yüksekliğinde olacak arkadaşlar. Bu arada ben kanalımı daha yeni açıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonra bir tane chest de lazımdı. Chest'imizi alıyoruz. Tam buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra buraya bir tane basınç plakası. Şöyle böyle iki tane deliyoruz. Buraya kırıyoruz. Redstone koyuyoruz arkadaşlar.
Sonra burayı delip, doğrusu bize redstone repeater lazımdı ya, ne kadar da salam. Bize bir tane redstone repeater da lazımdı. Onu da şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Sonra burayı böyle deliyoruz. Ve şöyle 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 yerleştiriyoruz arkadaşlar. Burası görünmesin diye üstlerine halı koyacağız. Koyuyor. Sonra da zaten kapatacağız burayı. Kapatmamız lazım. Şöyle bir çimen yok bizde. Şöyle buraya da böyle bir taş koyalım. Oraya değil be. Tam işte buralara taşlarımızı şöyle yerleştirelim. Ve buraya da kapatalım. Şimdi hadi tuzağımızı izleyelim. Ay ben uçuyormuşum. Özür dilerim arkadaşlar, ben uçuyormuşum. Uçmadan bir deneyelim. Ay böyle lavda yanacak arkadaşlar. Şimdi de ikinci tuzağımızda sıra. İkinci tuzağımız da böyle güzel bir tuzak. Sonra bize lazım olan şeyler demir tuzak kapısı. Sonra bir tane istediğiniz bir blok. Yine bir tane lav. İp. Nerede? İp ve tuzak kancası lazım. Şimdi ilk önce şöyle iplerimizi iki tane yerleştiriyoruz. Sonra bir blok ötesine bunlardan yerleştiriyoruz. Yani bloklarımızdan. Sonra tuzak kancasını alıp şuraya ve buraya yerleştirdiğimizde gördüğünüz gibi böyle çalışıyor. Sonra bir de redstone lazımdı. Sonra böyle 3 tane yerleştiriyoruz. Hem de 5 tane oldu ama sorun yok. Şöyle kıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi devam edelim. Onun sırası değil şimdi. Sonra buraları deliyorum. 3 tane. Hem de dünyanın sonu da olabilir. Bizim dünyanın sonu yapalım bence de. Dünyanın sonuna da arkadaşınız böyle düşebilir. Survivor'da dünyanın sonu yapamazsınız. Çünkü kırılmıyor. Biliyorsunuz. Böyle bu arada ben 15.3'te oynuyorum ve adım Baran. 15.3 değil ya. 4 değil galiba. Evet. 4'te oynuyorum ama bu tuzağı 15.0'da olanlar da yapabilir. Sonra da tabii ki de burayı kapatacağız. Arkadaşınız görür geçmez. O yüzden buraları böyle kapatıyoruz.
Şöyle, böyle, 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 böyle. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Çünkü zaten zor bulduk video şeyini. Bu yüzden zaten sesim kötü geliyor olabilir video şeyinden. Şöyle 3 tane. İleride arkadaşlar böyle zengin fakir videoları, okul zamanı videoları, daha okulumu yapmadım. Okul zamanı videoları falan gelecek. Tabii çok like ve beğeniler gelirse yani hemen gelir. Ama çok like'lar falan gelmezse yani küserim, getirmem. Yani gelmez arkadaşlar. Şimdi ben şimdilik şununla böyle kapatmak istiyorum, düzgün böyle güzel bir şey olsun diye. Böyle şekilli. Böyle kapatıyoruz. Yine özür dilerim arkadaşlar sesim kötü geliyorsa. Şöyle. Lan oraya değil ya. Şöyle yerleştiriyoruz. Lan sıkılıyorum. Böyle olmasın. Oraya da değil. Tamam, buraya, tamam. Arkadaşlar tuzağımız da bu kadar. Şimdi göstereceğim tuzağı. Şöyle arkasında siz kapatırsınız. Ben şimdi de kapatabilirim. Hem de arkadaşlarınız geçerse diye şuralara şöyle TNT falan yerleştirin. Siz bunu uzarsınız. Uzatırsınız. Şöyle yapalım. Kapatalım ve tuzağımız bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle şekilli bir yer oldu. Arkadaşlar ama TNT'de görüyor. Aa diye böyle düşecek. Sonra tabi geçebilir arkadaşlar böyle zıplayıp gördüğünüz gibi ama arkamızdan böyle patlıyor. Arkadaşlar gelip böyle koşup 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 hop zıplayıp geçebilir ama bunu hiç öyle bir şansı yok arkadaşlar. Bunda da bakın gördüğünüz gibi direkt düşüyor. Videomu beğendiğiniz için videomu beğenin. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bay bay.